Hitech Müzik'ten herkese selamlar arkadaşlar. Uygulamasını tamamlamış olduğumuz sıradaki konuk aracımız iki bin yirmi iki model Peugeot beş bin sekiz. Araca yapmış olduğumuz Nashvox marka elektrikli bagaj açma işleminin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu araçla ile ilgili yani daha önce birçok kez uygulama yapmamıza rağmen ben de herhangi bir tanıtım videosu yoktu. Hazır uygulamayı yapmışken, kendimize boş da bir vakit oluşturmuşken sizlere yapmış olduğumuz uygulamayla ilgili bir tanıtım videosu çekmek istedim. Hemen şöyle elcik kısmını göstererek başlayayım sizlere. Bagaj açma elciğine bir kere dokunduğunuz takdirde görmüş olduğunuz gibi herhangi bir fiziki kuvvet gerektirmeksizin bagaj kapağımız otomatik olarak açılıyor. Uygulama esnasında biz aracın orijinalinde bulunan soldaki ve aynı zamanda sağdaki manuel olan amortisörlerini bizim kutu içeriğimizde çıkan elektrikli amortisörlerle değiştiriyoruz. Ve yine aynı zamanda şu alt kısımda bulunan orijinal kilit sistemini bizim kutu içeriğimizde çıkan vakumlu kilit sistemiyle değiştiriyoruz ki bagaj kapağı kapandığında vakumunu gerçekleştirebilsin diye. Bu parçalar değişirken herhangi bir yerde delme, kesme, biçme, aracın orijinaline zarar verme kesinlikle söz konusu değil. Bunlar zaten artık klasik olarak her videoda, her tanıtımda söylediğim cümleler. Aracın orijinaline sadık kalınarak elimizden geldiğince herhangi bir yere zarar vermeden uygulamayı tamamlamaya çalışıyoruz. Ve yine tabii ki bagaj kapağının kontrolü için şuraya bir buton yerleştiriyoruz arkadaşlar. Burada böyle bir buton da yoktu. Hemen onu da göstereyim hatta yeri gelmişken. Butona bir kere dokunduğunuzda görmüş olduğunuz gibi yine herhangi bir fiziki, fiziki kuvvet gerektirmeksizin bagaj kapağımız otomatik olarak kapanıyor. Tekrar göstereyim açılış kapanışını. Şöyle basalım. Otomatik olarak açılıyor. Tekrardan kapatmak istediğinizde şuraya şöyle bir tık dokunduğunuzda birinci kademe kapatıp yumuşak bir şekilde ikinci kademe vakumunu gerçekleştiriyor. Bu araç beş bin sekizin G T modeli normalde en dolu olmasına rağmen iki bin yirmi iki yılında demek ki bunlarda elektrikli bagaj açma işlemi, daha doğrusu özelliği mevcut değildi. Benim bildiğim Allure'larda yoktu ama demek ki o yıllarda G T'lere de bu özelliği koymamışlar. Uygulama sonrasında tabii bu bagaj, bagajın çizgilerinde herhangi bir bozukluk, herhangi bir yerde açıklık kesinlikle söz konusu değil. Bagaj kapağınız orijinalinde nasıl stabil duruyorsa uygulama sonrasında da aynı şekilde durmaya devam ediyor arkadaşlar.
Bu sistemi aracın uzaktan kumandasından da kontrol edebiliyorsunuz. Aslında şöyle, normalde Peugeot grubunun bu anahtarında bu bagaj açma düğmesi sadece dört yüz sekizlerde var bildiğim kadarıyla. üç bin sekizlerde, iki bin sekizlerde, beş bin sekizlerde bu bagaj açma düğmesi mevcut da yok. Müşterimiz sırf bu bagaj açma düğmesi için bu anahtarı orijinal olarak Dubai'den kendisi getirttirmiş. Getirttirdiği anahtarı da araca entegrasyonunu sağladığı için bu tuş yardımıyla basılı tuttuğunuzda görmüş olduğunuz gibi tek tuşla bagaj kapağımız otomatik olarak açılıp yine kapatmak istediğinde aynı şekilde bu tuş yardımıyla kapatabiliyor. Tabi orijinal anahtarı olan kişiler ne yapacak? Orijinal anahtarı olan kişilerde bu tuş olmadığı için biz normalde bunun kodlamasını kilit kapa, kilit aç, kilit kapa, kilit aç şeklinde peş peşe iki kere basarak kodluyorduk. Tabi bu, bu çok kullanışlı olmuyordu. Bu çok tercih edilmiyordu. Ama tabi herkes de Dubai'den anahtar getirttiremeyebilir. Bunu e, izleyenlerin takdirine bırakıyorum. Uygulamaya opsiyon olarak ayak sensörü eklentisi sağlayabiliyoruz. Bu araç için ayak sensörü eklentisi de sağladık. Tamponun altına ayağınızı uzattığınız takdirde bagaj kapağınız ayak sensörü sayesinde açılır. Yine aynı şekilde tamponun altına ayağınızı uzattığınız takdirde bagaj kapağınız ayak sensörü sayesinde aynı şekilde kapanır. Hem açıp hem kapatabilirsiniz. Eliniz dolu olabilir. Açamayacak konumda olabilirsiniz. Bu sistemi aracın içerisindeki tuş yardımıyla da kontrol edebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Bu tuşa peş peşe iki kere bastığınız takdirde bagaj kapağımız otomatik olarak açılıyor arkadaşlar. Aynı şekilde peş peşe iki kere bastığınız takdirde de bagaj kapağımız otomatik olarak kapanıp vakumunu gerçekleştiriyor. Bagaj kapağının yükseklik ayarı var. İstediğimiz gibi yükseklik ayarını kendimiz ayarlayabiliyoruz. Onun dışında darbe sensörü var. Olası sıkışma gibi durumlarda kendini ya tekrardan açıp ya da tekrardan duruma göre kapama pozisyonuna getirebiliyor. Ee, yapmış olduğumuz uygulama iki sene garantili. Dediğim gibi herhangi bir yerde delme, kesme, biçme işlemi olmadığı için de garantili olan araçlarda garanti dışı kalma gibi bir durumda söz konusu kesinlikle olmuyor. Videonun ortasında söylemiştim. Biz bu uygulamayı Peugeot grubunda iki bin sekiz, üç bin sekiz, beş bin sekiz ve dört yüz sekizlere gerçekleştirebiliyoruz. Yerimiz Ankara'da Bülbülderesi Caddesi'nde elli sekiz numaradayız. Çankaya semtinde. Yani siz de eğer aracınızda bu şekilde bir uygulama yaptırmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ben videonun açıklama kısmına hem kişisel telefon numaramı hem de iş yeri adres bilgilerimizi yazacağım. Oradan istediğiniz gibi ulaşım sağlayabilirsiniz. Aracınız için bu uygulama yapılıyor mu yapılamıyor mu bilgisini alabilirsiniz. İzleyen ve vakit ayıran herkese teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.